Gate Türkü'den herkese selamlar. Tarihlerimiz 1 Haziran 2023. Ben Sevcan Dedeoğlu. Kripto para piyasasında öne çıkan gelişmelerle karşınızdayım. Bitcoin Mayıs ayını %7 geri çekilerek 27 bin dolar seviyesinde kapattı. Ethereum ise nötr bir Mayıs ayı geçirdi. Ethereum'un anlık fiyatı 1854 dolar seviyesinde. ABD Temsilciler Meclisi 3,4 trilyon dolar değerindeki borç tavanı yükseltme yasa tasarısını onayladı. Şimdi gözler Senato onayında ve Biden'ın onayında olacak. Burada kritik ve son tarih 5 Haziran tarihi. Hong Kong ve Birleşik Arap Emirlikleri kripto para regülasyonu konusunda ortaklaşa bir işbirliği gerçekleştirmek istediklerini duyurdu. Polygon, Deutsche Telekom ile işbirliği gerçekleştirdi ve Deutsche Telekom'un Proof of Stake blok zinciri üzerinde doğrulayıcılarından biri olacak. Matic bugün %2'lik geri çekilmeyle 0,88 dolar seviyesinde. Gate TR'deki güncel gelişmelerden ve kripto para piyasasından anında haberdar olmak için sosyal medya hesaplarımızı takipte kalın.